Seni çok iyi anlıyorum dostum. Sen çok haklısın. Empati nedir? Empatiye ihtiyacımız var mı? Empati, insan olarak bize bahşedilmiş en güçlü özelliklerimizden. Kendini başkasının yerine koyabilme sanatı. Bunun için bir tane temel bileşen var. O da senin benden farklı olmadığın. O yargıladığın insanların da, dinlediğin insanların da, izlediğin bu videoyu yapan insanların da hepsi seninle aynı. Hepimiz birbirimizin parçalarıyız. İn la keç alakin. Sen başka bir bensin demek. Eski Maya insanları böyle selamlaşıyormuş. Farkında ol. Sen benden farklı değilsin. Ben senden başka değilim dostum. O zaman daha kolay bilebilirsin benim ne hissettiğimi. O yargıladığın insanlara baktığın zaman daha kolay anlayabilirsin onları. Yaşadığımız hayatın tamamı tercihlerimiz. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşadığımız her şeyi kutsal bir sebepten dolayı yaşıyoruz. Her şey bize hizmet ediyor. Ve bize hizmet eden şey aynı zamanda herkese de hizmet ediyor. Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendini değiştir. Sen dönüştükçe güzelleşecek dünya. Hepimiz birlikte var oluyoruz, birbirimize aitiz. Sen benden başka değilsin. Ben senden ayrı değilim dostum. Çevrene bakarken böyle bak. Canlı cansız dediğin şeyler de birbirinden farklı değil. Aslında her gün hem uyurken hem uyandığında bir hikayenin içinde yaşıyorsun. Herkes kendi hikayesinin baş karakteri. Ve her hikaye bütün bir hikayeyle birlikte yaşanıyor. Kimse kimseden bağımsız değil. Bu yüzden empati yapabilmek önemli. Bu yüzden kendini başkasının yerine koyabilmek önemli. Birini yargılamadan önce acaba sen o durumda olsaydın nasıl olurdu diye düşünmek önemli. Çünkü o zaman o insanı anlayabilirsin. Birini anlamak için ihtiyacın olan en basit şey onun senden daha başka bir şey olmadığı. Çevrende gördüğün her şey sana bir ayna dostum. Evet, sen kendi hikayende başrolsün ama onlar da kendi hikayesinde başrol. Sen ne çok önemlisin ne önemsizsin. Her şey kararında. Allah her şeyi kararlıyor.
Merak etme, bu mekanizmada hata yok. Hiçbir şey tesadüf değil. Dünyayı değiştirmeye kendinden başlamalısın, evet. Ve keşfettiklerini paylaştıkça dünya daha da güzelleşir. Hayatında bir şeyler seni rahatsız ediyorsa bunun tek çözümü sende. Ve bunu çözebilmek için dışarıdan birilerinin sana enerji bilmem ne bir şey vermesine gerek yok. Sen yeterlisin. Seni unutma. Sen değiştikçe dünya değişecek. Şu an ne olmasını isterdin? Senin için ne olmasını isterdin? Bu sorunun cevabı senin dünyanı güzelleştirir. Ama sen ne zaman ki komşun için, sevdiklerin için, o yargıladığın insanlar için de bir şeyler dilersin, o zaman dünya değişir. O zaman dünya kat be kat güzelleşir dostum. Evet, kendimiz için bir şeyler dileyebiliriz, dilemeliyiz de. Mutlu olmak herkesin hakkı. Zengin olmak, özgür olmak, değerli hissetmek herkesin hakkı. Bunu istemen çok normal dostum. Evet, ama bundan çok daha fazlası var dostum. Ne zaman ki sen başkası için bir şeyler dilersin, işte o zaman bütün dünya çiçek açar. Çünkü bilirsin ki onlar da senden başka değil. Sen benden, ben senden farklı değiliz dostum. Evet, çok güzel bir hayat yaşayabilirsin ama hep birlikte çok daha güzel bir hayat yaşayabiliriz. Mutlu olmayı herkes istiyor. Ama kimisi bunun nasıl olacağını bilmiyor. Bir dilekte bulunurken her zaman hislere odaklan. Maddede kalma. Çok daha fazlası var senin için. Senin mutluluk diye bildiğin şey belki çok sığ olabilir. O yüzden bırak, senden büyük olana bırak sonuçları. Sen yaşamak istediğin hislere odaklan. Paylaşmak istediğin, çevrende görmek istediğin, hayatında olmasını istediğin hislere odaklan dostum. Ve yaşamı kabul et. Çünkü hayat böyle. Mutlu olmak istiyorsan önce mutsuzluğu deneyimliyorsun. Çünkü zaten ruhun her şeyi biliyor. Zaten senin özünde bütün bilgi var. Onu deneyimlemek için buradasın. Nasıl deneyimleyeceksin o hayatı? Zaten hiç kaybetme ihtimalin olmayan bir oyunu oynuyorsun dostum. Paylaş. Paylaş ki güzelleşsin dünya. Çünkü en güzeli hep birlikte olacak.
Bazen zor gelecek. Belki en zorlarını yaşadın. Seni anlıyorum. Ben sana inanıyorum dostum. Diyorum ki gel, daha fazlasını yapalım. Çünkü biz birlikte gelişeceğiz, birlikte büyüyeceğiz. Hep beraber. Herkes kendi rengini koruyacak ki o zaman hep birlikte gökkuşağı olacağız. Hep birlikte çiçek bahçesine dönüşecek dünya. Sen çok güzelsin dostum.